Bugün emperyalizme karşı verdiğimiz Kurtuluş Savaşımızın zafer belgesi, Cumhuriyetimizin tapu senedi Lozan Antlaşması'nın yüzüncü yıl dönümünü kutluyoruz.
Cumhuriyet Halk Partisi İzmir İl Başkanı Şenol Aslanoğlu, Lozan Antlaşması'nın yüzüncü yılına ve basın bayramına ilişkin il binasında basın açıklaması gerçekleştirdi. Yapılan basın açıklamasında Lozan Barış Antlaşması'nın önemine dikkat çekildi.
Lozan Barış Antlaşması'yla emperyalist güçlerin aralarında pay etmeye yeltendiği vatanımızın sınırları zaferimizle çizildi. Kapitülasyonlar kaldırıldı, ekonomimiz millileştirildi. İç dış borçlarımızı ve kaynaklarımızı denetleyen Düyun-ı Umumiye belasından kurtulduk. Saltanatın tacını ve tahtını korumak adına halkı kendi yurdunda esire dönüştüren, Sevr Antlaşması'nın tarihin çöplüğüne atan diplomatik zaferin adıdır. Biz Cumhuriyet Halk Partisi olarak kanun teklifimizi Meclis Başkanlığı'na sunduk. Lozan Antlaşması'nın imzalandığı yirmi dört Temmuz resmi bayram olarak kutlanmalıdır.
Başkan Aslanoğlu konuşmasında basında sansürün yüz yıl öncekinden daha kötü bir halde olduğunun altını çizdi.
yirmi dört Temmuz'un basın için bayram olmaktan çoktan çıktığı günleri yaşıyoruz. Ne yazık ki basında sansürün kaldırıldığı bin dokuz yüz sekiz istibdat koşullarından çok daha kötü koşullarla karşı karşıyayız. İktidar geldiği günden beri Türkiye'de halkın haber alma hakkını yazılı, görsel ve sosyal medya üzerinden sistemli olarak gasp ederek toplumu dizayn etmeye çalışmaktadır. Unutmayalım ki Çin'den sonra dünyanın en büyük gazeteci hapishanesi olan Türkiye'de bu sorun sadece gazetecilerin değil, tüm toplumun sorunudur.